Merhaba sevgili gençler, Orbital Yayın'ın tyt Kimya branş denemine devam ediyoruz. Bugün de ikinci denemeyi çözeceğiz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuz kalsiyum magnezyum iyonları derişimi 1,8 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litreden daha fazla olan suya sert su denir. Kalsiyum artı 2 ile magnezyum artı 2 iyonları derişimi 0,6 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litreden daha az olan suya yumuşak su denir. Su kalite kontrol laboratuvarında çalışan bir kimyager şehir şebeke suyunu her gün belli aralıklarla su örnekleri alarak suyun sertlik analizini yapmaktadır diyor. Laboratuvarda çalışan kimyagerin yaptığı sertlik analizi kimyanın hangi ana bilim dalıyla ilgilidir diyor. Hemen baktığımızda gençler anorganik kimya, analitik kimya, biyokimya, fizikokimya, organik kimya. Kimyanın disiplinleri var biliyorsunuz. Alt disiplinleri ve bunların çalışma alanları farklı. Kimya çok geniş bir bilgi birikimine sahip. Dolayısıyla burada belli alanlarda uzmanlaşma gerekiyor. Burada da gençler ifadeyi okuduğumuzda analiz var. Burada bir maddenin bileşenlerini ve içeriğini tespit etme işi analitik kimyacıların işidir. Nitel ve nicel analiz yaparlar ve burada cevabımızın B şıkkı olması gerekir. Yani analitik kimyacılar buradaki suyun sertlik analizini yapabilir. Yani içindeki kalsiyum, magnezyum iyonlarının derişimini bulabilir diye söylemem. Cevabımız B şıkkı olmalı. İkinci sorumuz yukarıda bazı elementlerin periyodik sistemdeki yerleri gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen tek tek bakarsak gençler A şıkkında X ve T elementleri metaldir diyor. X 2A grubu, 2A grubu metal, T de yine geçiş metalidir ki X ve T metaldir doğru. Q elementi ametaldir diyor. Q 7A grubudur. Halojendir yani ametaldir doğru. Y elementin değerlik elektron sayısı 4'tür diyor. 4 olması 4A grubunun olması gerekir ki baktığımızda 1A grubu, 2A grubu, 3A grubu ve 4A grubu olduğunu görüyorsunuz. Yani baktığımızda değerlik elektron sayısı 4'tür doğru. T elementin atom yarıçapı Q elementten daha küçüktür demiş. T ile Q'yu kıyasladığımızda gençler baktığımızda T'nin daha altta olduğunu görüyoruz. Yani birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, 4, 5 ve 6. Q 5. periyotta, T ise 6. periyotta. Aşağıya doğru indikçe çap artıyor. Dolayısıyla burada T'nin atom yarıçapı Q elementten daha küçüktür dediği için yanlıştır diye söyleyelim. Aşağıya doğru biliyorsunuz çap artıyor. Sağ tarafa doğru gidince azalıyor. Yani baktığımızda gençler T'nin büyük olması gerekir. O yüzden D şıkkının yanlış olduğunu söyleyelim. Z elementi oda koşullarında gaz halindedir diyor. Z soy gazdır gençler. Soy gazlar doğada atomik halde ve gaz halinde bulunur. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade diye söyleyelim. Yani 8A grubu Z element 8A olduğuna göre doğrudur diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz yukarıda verilen değişimlerden hangilerinin sadece zayıf etkileşimler kopmaktadır? Tek tek baktığımızda kolonyanın buharlaşması diyor. Buharlaşma fiziksel bir olaydır ve zayıf etkileşimler kopar gençler. Yani bu zayıf etkileşimler sadece dediği için doğru. Yani burada baktığımızda sadece zayıf etkileşim arıyoruz.
Kireç taşının ısı etkisi sönmemiş kireç ve karbondioksit gazına parçalanması. Yazarsak gençler kireç taşı yüksek sıcaklıkta kalsiyum oksit ve karbondioksite parçalanır. Bu kimyasal bir değişimdir ve güçlü etkileşimler kopar. Yani atomlar arasındaki bağlar kopar diye söyleyeyim. Yani bu olmaz. Su içerisinde çay şekerinin çözünmesi. Burada da baktığımızda gençler bu da fiziksel bir olaydır ve zayıf etkileşimler kopar diye söyleyelim. Yani kimyasal bir değişim yoktur. Zayıf etkileşimler deyince fiziksel değişme, güçlü etkileşimler kopar dediği zaman da kimyasal değişimi aramanız yeterlidir diye söyleyelim. Burada su içerisinde çay şekerinin çözülmesi fiziksel bir olay. Burada zayıf etkileşimler kopar diye söylememiz gerekir. Yani baktığımızda 1 ve 3'te zayıf etkileşimler kopar. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Dördüncü sorumuz, içi helyum gazı ile dolu bir uçan balon havaya bırakılıyor diyor. Bu balon sabit havada yükselmesi sırasında yargıda hangileri doğru olur demiş. Bilgi olarak yükseklik artıyor diyor. Açık hava basıncı azalır. Hemen şöyle düşünsek gençler, deniz seviyesinde yukarılara doğru çıktıkça deniz seviyesinde basınç 1 atm'dir. Yukarılara doğru çıktıkça azalır. Yani burada deniz seviyesinde diye düşünürsek burada balon daha büyük bir basınca maruz kalacak, küçüktür ama yukarılara doğru çıktıkça gençler daha da büyüyecektir. Çünkü basınç azalacak. Dolayısıyla elastik balon iç basınç dış basınç eşittir. Yani elastik balon olduğu için. Dolayısıyla burada balonun hacmi artar dediği için doğru diyeceğiz. Yani dış basınç azaldıkça balon hacmi artacaktır. Helyum gazının basıncı artar diyor. Basıncı artmaz, tam tersi iç basınç dış basınç eşit olacağı için yukarılara doğru çıktıkça dış basıncı eşit olacak. Yani basıncı azalacak. Çünkü hacmin artması içerideki basıncın azalmasını sağlar diye söyleyeyim. Yani şöyle düşünün. Küçük bir hacimde 4 tane gaz olduğunu düşünün. Burada balon daha büyük bir hacim kaplayacak. Yine içeride 4 tane gaz taneci var. Dolayısıyla basıncın azalacağını söyleyebiliriz. Yani hacmin artması basıncın azalmasını sağlar. Artmaz. Burada balonun bir süre sonra patlaması beklenir diyor. Burada yine balon gençler elastiktir ama bir süre sonra artık balon şiştikçe bir süre sonra patlayacaktır diye söyleyelim. Dolayısıyla burada patlaması beklenir. Doğru. 1 ve 3'ün doğru olduğunu söylememiz gereken cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Beşinci sorumuz, bir tane NH3 molekülünün kütlesi yukarıdaki hangilerine doğru olarak verilmiştir diyor. Burada hidrojen 1, azot 14, NA'da Avogadro sayısı şeklinde verilmiş. Hemen düşünürsek gençler buradaki bilgiler zaten bize hem mol kütlesini hem de bağlı atom kütlesini ifade ediyor. Elimizde gençler bir tane sadece ve sadece bir tane NH3 var. Dolayısıyla azotun bir tanesinin baktığımızda gram bölü mol demiş. Yani 1 molü 14 gram ama bir tanesi 14 AKB'dir diye söyleyelim. Yine hidrojen baktığımızda Bir tanesi 1 AKB, 1 molü 1 gramdır. Yani buraya da 3 tane olduğu için 3 AKB deriz. Topladığımızda gençler bir tanesi 17 AKB'dir dememiz gerekir. Yani bir tane NH3 17 AKB'dir doğru. Eğer 1 mol deseydi o zaman da 17 gram derdik. 17 çarpı NAKB'dir diyor. Bu yanlıştır gençler. 17 AKB'dir dedik zaten. Yani AKB cinsinden bulduk. 17 gram değildir. Çünkü mol değil. Dolayısıyla 17 gram olamaz. Na bölü 17 gramdır diyor. Burada gençler AKB'yi grama dönüştürebiliyoruz. Yani baktığımız zaman AKB'den grama, gramdan da AKB dönüştürebiliyoruz. Bu birçok kez soruluyor. Öğrencilerimizin kafasını karıştıran noktalardan bir tanesi. AKB'yi grama dönüştürürken NA'ya bölüyoruz. Yani NA'ya bölünür. Gramı da AKB'ye dönüştürürken Na ile çarparız. Ki baktığımızda gençler gerçek atom kütlesi diyoruz. Bir taneyi yani taneyi gram olarak ifade etmek gerçek atom kütlesi denir. Burada da bir tane NH3'ün gerçek atom kütlesi nedir derse 17 bölü Na AKB'dir diye söyleyeceğiz. Yani bu NH3'ün gerçek atom kütlesidir ama burada Na bölü 17 gramdır demiş. Bu da yine yanlıştır diye söyleyelim. Grama dönüştürürsek elimizde zaten 17 AKB var. AKB'yi grama nasıl dönüştürürüz dedik? NA'ya bölmemiz lazım. Yani 17 bölü Na demesi gerekir. Burada Na bölü 17 dediği için buna da yanlıştır demeniz gerekir. Yine farz edelim ki elinizde 5 gram O2 var. Yani sonuçta gramını biliyorsunuz. 5 gram O2 demek aslında gençler 5 çarpı Na AKB demek. Yani gramı AKB dönüştürürken Na ile çarpıyorsun. Tersi bir durumda da NA'ya bölüyorsun. Yani bu şekilde bunları birbirine dönüştürmeniz gerekir. Buralarda genelde öğrenciler takılıyor. Ona dikkat edeceksin. Yani AKB'nin gramı, gramını AKB nasıl dönüştüreceğini karıştırmaman gerekir. Buradan cevabımız yalnızca bir doğru. Yani A şıkkının doğru olduğunu söylemen gerekir. Altıncı sorumuz yukarıda verilen indikatörler aşağıdaki çözeltiye damlatılıyor diyor. Buna göre pH değeri verilen ve üzerlerine belirtilen indikatör damlatılan çözeltilerden hangisinin rengi yanlış gösterilmiştir? Hemen gençler tabloyu da incelediğimizde pH 7'den küçük yani asidik ortam ve bazik ortam pH 7'den büyük. Ve asidik ve bazik ortamın renkleri görüyorsunuz. Dolayısıyla pOH 11 ki pH cetvelini ve pH cetvelini biliyor olmanız lazım. pH artı pH toplamın 14 olduğunu biliyorsan buradan da yorum yapabilirsin. Yani pH kafanı karıştırıyorsa toplam 14'ten pH'e geçiş yapabilirsin. pH cetveline göre gençler 0, 7, 14 diye bakarsak 0, 7 arası asit. pH yani yine aynı şekilde 7, 14 arası bazdır. pOH cetveline göre bakarsak yani baktığımızda pH cetveline göre 0, 7, 14 şeklinde 0, 7 arasına baz, 7, 14 arasına asit diyoruz. Şimdi baktığımızda pH 11 demek asit demek. Yani baktığımızda pH 11 ise zaten pH'ı da gençler 3'tür bu çözeltinin. Dolayısıyla pH 3 demek asit demek. Yani bu kabımızın asit olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla metil oranj damlatılmış. Hemen bakıyorum. Metil oranj asitik ortamda turuncu olmalı. Zaten turuncu demiş. Yani bu doğru.
B şıkkına baktığımızda pH 6 diyor. pH 6 demek asit demek. Yani bu kabımız asit. Metil kırmızısı asitik ortamda nedir diye baktığımda kırmızıdır. Ama burada sarı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bunun yanlış olduğunu söyleyelim. Diğerlerini kontrol edelim. Burada pH 3. Yani pH 3 demek baz demek ki kafanı karıştırıyorsa yine toplam 14 olduğu için buradan pH'in 11 olduğunu bulursun. pH cetveline göre 11 baz. Yani bu kapta baz var. Fenolftalein bazik ortamda pembe renklidir ki doğru olduğunu görüyorsun. Yine aynı şekilde pH 8 baz demek. Baz burada brom timol mavisi damlatılmış. Bazik ortamda mavidir ki mavi renk olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde pH 5 asit demek. Bu kapta asit var. Metil kırmızı damlatılmış. Metil kırmızı asitik ortamda kırmızıdır ki kırmızı olduğunu görüyoruz. Yani burada B şıkkının yanlış olduğunu görmen gerekir. Cevabımız B şıkkı. Yedinci sorumuz örümcekler ağ kurmak için vücutlarında ürettikleri ipeksi iplikleri kullanırlar ve örümceklerin ürettiği ve çapı 1 milimetrenin binde birinden daha küçük olan bir ipek iplik aynı kalınlıktaki çelik telden 5 kat daha sağlamdır. Bunun yanı sıra kendi uzunluğunun 4 katı kadar esneyebilir demiş. Örümceğin ürettiği ipek iplikle ilgili yargıların hangileri doğrudur? Hemen baktığımızda gençler doğal bir polimerdir diyor. Burada gençler ipek maddesi bir polimer maddedir. Yani polimerler doğal ve yapay olarak sınıflandırılabiliyor ki ipek de doğal polimerlere örnek olarak veriliyor. Yani doğrudur. Aynı incelikte çelik telden daha dayanıklıdır diyor. Zaten burada 5 kat daha sağlam olduğunu söylüyor. Dolayısıyla buna da doğrudur diyoruz. Oldukça sert ve kırılgan bir yapıdadır diyor. Sonra da yine okuduğumuzda 4 kata kadar esneyebiliyor diyor. O zaman esnek olduğuna göre sert ve kırılgan değildir diye söyleyelim. Burada tam tersini söylüyorum. Yani üçüncü ifade yanlıştır. 1 ve 2'ye doğrudur dememiz gereken cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Bu soruyla beraber gençler ikinci tyt kimya branş denemesinde çözmüş olduk orbital yayınlarından ki burada da yine kazanım tablosunu mutlaka doldurmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki videomuzda yani 3. tyt kimya branş denemesi çözümünde görüşmek üzere.